Arkadaş bugün bu neydi ki ya bu? Tavşan çıkıyor. Uzak gidiyor. Uzak gidiyor. Vuramadık. Yine vuramadık. Köpeğin önünden çıkıyor tavşanlar. Başka atış şansı da vermedi. Ha, vurmuşum ya. Vurmuşum arkadaşlar. Tüyü burada tavşanın da. Tavşan tüyü burada vurmuşum. Ama kesmemiş. Vurmuşum yoksa lan. Baba lan. Şöyle bakayım lan, belki düşmüştür. Gerçi düşmüş olsa köpek kovalıyordu. Şey yapmaz da. Aha bir tane daha arkadaş, bu neydi ki ya? Bu neydi ki ya? Bak ta oraya kaçtı bak. Lan belki şuradan döner. Çok uzak gitti ya. Allah'ım ya Rabbim iyi mi? Teh! Tavşanı yatağında gördüm. Şu anda görüyor musunuz mu bilmiyorum. Şu anda tavşan yatakta yatıyor arkadaşlar. Şu anda tavşan yatakta yatıyor arkadaşlar.
Elimle tutmaya çalışacağım. Eğer tutamazsam bir elimde tüfek var zaten. Şey yaparım. Atarım. Kameraya çıkıyor mu bilmiyorum ama. Şu anda tavşan yatakta yatıyor arkadaşlar. Öyle sinmiş ki. Öyle sinmiş ki. <laughs> Yataktaki tavşanı yine vuramadım arkadaşlar. <laughs> Nasıl oldu o iş ya? Allah Allah. Ya hep mi böyle oluyor ya? Hep mi böyle oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Vuramadık gitti. <laughs> O kadar da güzel kaçtı ki. Evet, bu defa vurdum. Kaçıyor lan, kaçıyor lan. Şile gel.
Ördekler yüzüyor arkadaşlar orada da. Nasıl yanaşabilirim ki? Şuradan şöyle gitsek. Köpeğin gittiği yerden. Anca öyle yanaşabiliriz ya. Kaçarlarsa kaçsınlar, ne diyeyim ya. Buradan ineyim ya. Yeşil başmış bak, kalkıyor yeşil başlar arkadaşlar bak. Yeşil başlar kalktı arkadaşlar. Yeşil başlar gelip kondu arkadaşlar. Şila onları gördü. Suya doğru gidiyor Şila. Niyetim setin üstüne geçmek arkadaşlar. Yeşil başlar kalktı arkadaşlar. İki tanesi kaldı. Setin üstünü ortalar onları kaldırırsam ördekleri kaldırdım arkadaşlar bilinçli olarak üstümden gelsinler diye. Evet, birini vurdum arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi birini vurdum. Stratejim tuttu. <laughs> Koş kızım koş. Gel. Evet. Stratejim tuttu arkadaşlar. Ördeğimizi vurduk. Hemen gidip alayım. Gel kızım gel. Aha, aha. Aha kızım. Aha, aha kızım. Heh. Behri. Öbürler yeşil de bu ikisi behriymiş. Behri'yi vurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. Tavşanımızı vurduk. Behrimizi de vurduk. Çok güzel arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Rastgele. Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir av günü oldu. Tavşanlar uzak kalktı önce. Şilanın önünden kalktı, attım vuramadım. Yine şilanın önünden kalktı. Attım vurdum. Yaralı gitti. Daha sonra tekrardan şilanın önünden bir tavşan kalktı. Ona hiç atamadım. Bir tane <laughs> yatakta yakaladım. Elimle tutmaya çalıştım. O anda fırladı. Ateş ettim. Onu da vuramadım. En son bu göcen tavşan çıktı. Bunu attım. Bu nasipte varmış. Yani bugün çok tavşan çıktı ama vuramadım. Nasip olmadı. Nasibimizde bu varmış. Bunu vurduk. Avımız bitti. Dönüyoruz. Herkese iyi seyirler. Rastgele diyorum.